Forex'in doğru adresi FXTCR'ye hoş geldiniz. Dün sabah saatlerinde Türkiye enflasyon oranları açıklandı. üFE'de aylık %0.81, TÜFE'de ise %0.66 artış gerçekleşti. Mart ayı itibariyle yıllık enflasyonumuz TÜFE'de %7.29, üFE'de %2.30 oldu. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Erdem Başçı, dün sabah saatlerinde yaptığı konuşmasında 2013 yılında cari açığın gayri safi yurt içi hasılaya oranının geçen yılın bir miktar üzerinde olabileceğini belirtti. Bunların yanında 2012 yılının bir dengeleme yılı olduğundan dolayı büyümenin yavaş gerçekleştiğini ve sadece ihracatın büyümeye katkı yaptığını belirtti. Başçı son olarak reel efektif döviz kurunun 120'nin üzerine çıktığı tespit edilirse ölçülü bir politika faiz indiriminin araç olarak kullanılabileceğini ifade etti. Bu açıklamalar sonrası USD-TRY paritesinde güçlü alım tepkisi meydana geldi. ABD tarafında ise ADP tarım dışı istihdam verisi beklentilerin oldukça aşağısına gelerek 158K olarak gerçekleşti. Bunların yanında bugün sabah saatlerinde gerçekleşen Japonya Merkez Bankası bildiriminde yeni parasal genişleme hamleleri açıklandı. Dünyanın en büyük 3. ekonomisinin Merkez Bankası, deflasyondan çıkmak ve ekonomisini canlandırmak için aylık tahvil alım programı ile uzun vadeli varlık alım programını birleştirme kararı aldı. Banka aylık 7 trilyon yen değerinde bono alacağını açıkladı. Bu açıklamalar sonrasında dolar Japon yeni paritesinde sert alım baskıları yaşandı. Bugün veri açısından oldukça yoğun ve önemli bir gün. Takip edilmesi gereken önemli verilerimiz. Saat 10.15'te İspanya Hizmet PMI verisi, saat 10.45'te İtalya Servis PMI verisi, saat 11'de Avrupa Servis PMI verisi, saat 11.30'da İngiltere Servis PMI verisi, saat 12'de Avrupa Aylık Üretici Fiyat Endeksi verisi, saat 14'te İngiltere Faiz Oranı Beyanı verisi. Yine aynı saatte İngiltere Merkez Bankası toplam parasal genişleme verisi, saat 15.30'da ABD haftalık işsizlik başvuruları verisi, saat 14.45'te Avrupa faiz oranı bildirimi verisi, saat 15.30'da ABD istihdam talepleri verisi, saat 15.30'da Avrupa Merkez Bankası toplantısı, saat 15.45'te FOMC üyesi Evans'ın konuşması, saat 17.30'da Fed Başkanı Bernanke'nin konuşması, saat 19.30'da FOMC üyesi George'un konuşması ve saat 12'de, gece 12'de FOMC üyesi Yellen'ın konuşması var. Gelelim Euro dolar analizimize. Euro dolar grafiğine baktığımızda paritenin şu anda 1.2840, 1.2793 bandında hareket ettiğini görüyoruz. 1.2840 direncinin kırılması halinde 1.2880 seviyelerine doğru alımların gelebileceğini, 1.2793 desteğinin kırılması halinde ise 1.2751 seviyelerine doğru satışların yaşanabileceğini düşünmekteyiz. Bugün saat 15.30'da gerçekleşecek olan Avrupa Merkez Bankası toplantısında Draghi'nin konuşmaları esnasında paritede sert hareketler gözlemlenebilir.
Değerli yatırımcılarımız, güne başlarken sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip edebilmek için mutlaka fxtcr.com adresimizi ziyaret edin. Hoşçakalın.